Değerli dostlar, değerli konuklar, değerli izleyiciler, sizleri en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Tam Demokrasi Platformu'na hoş geldiniz. Yaz sezonu sebebiyle, biraz da buradaki internet imkansızlıklarımız sebebiyle dolayısıyla yayınlarımıza bir süre ara vermek zorunda kaldık. Tabii ki Tam Demokrasi Platformu öyle çok önemli bir platform gerçekten. Yaz sezonunda tabii arkadaşlar bazıları arayanlar oldu. Niye program yapmıyorsunuz diye onlara gerekçelerini söyledik. Tam Demokrasi Platformu henüz oluşmuş bir platform değil. Ben 30 civarında 30 program yaparaktan demokrasiyi, dünyadaki demokrasiyi, ülkemizdeki demokrasiyi, demokrasimizin önündeki engelleri, demokrasimiz niye gelişmiyor, bunları uzun uzun programlarda anlattım. Burada tabii yaz dolayısıyla birçok telefon görüşmelerinde veya aldığım mesajlarla bir konuya atladığım kanaatindeyim. Onu bugün konuşacağız. Bugünkü konumuz birey ve toplum olarak demokrasiye hazır mıyız? Bunu konuşacağız. Evet, yani bazı arkadaşlar, bazı dostlar diyorlar ki ya biz demokrasi bilmiyoruz, işte anlamıyoruz. Hatta işte insanları suçluyorlar. Demokrasiye hazır bir toplum değiliz. Birçokları zihinsel dönüşüm gerekiyor, zihinsel gelişim gerekiyor gibi sözler söylüyorlar. Ben de bunun üzerine birey ve toplum olarak demokrasiye hazır mıyız programını yapmaya karar verdim. Şimdi bu Tam Demokrasi Platformu henüz oluşmadı. Şu an başlangıçta biliyorsunuz işte dernekler yasasına göre, Dernekler Kanunu 2. maddesine göre ve dernekler yönetmeliğine göre İnsani Değerler Derneği'nin ve Demokraside Birlik Vakfı'nın aldığı yönetim kurulu kararlarıyla böyle bir platformun oluşmasına karar verdik. Ve birçok akademisyen arkadaşımız, birçok siyasetçi, eski milletvekili, değerli işte aydınlarımız bir araya gelerekten bu platformu oluşturmaya çalışıyor. Bu arada birçok sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ettik. Onlara bu platforma katılmalarını istedik. Birçok siyasi parti genel başkanlarını ziyaret ettik. Onlara katılmalarını istedik ve büyük katılımlar oldu. Ama pandemi dolayısıyla oturup Tam Demokrasi Platformu'nun tam bir çalışma esaslarını, çalışma yönetmeliğini hazırlayamadık. Çünkü bir araya gelemedik. Biz bu platformu tamamen demokratik usullerle oluşturmaya çalışıyoruz. Bu sebeple Toplantılar yasak olduğu için yapamadık. İnşallah bu pandemi şeyleri geçer, yasaklamalar veya rahatlama olur toplumda, bu toplantıları yapacağız. Ve diğer işte daha önce ulaşamadığımız siyasi partilerinde, bütün diğer sivil toplum kuruluşlarında birçok kişilerin katılımıyla Tam Demokrasi Platformu'nu oluşturacağız inşallah. Şimdi değerli seyirciler, birey ve toplum olarak demokrasiye hazır mıyız noktasına gelecek olursak, bir kere demokrat bireylerden oluşan toplumlar demokrasiye hazır demektir. Peki nasıl demokrat olacağız? Nasıl bir birey olacağız? Öncelikle şunu çok net belirtmek istiyorum. Demokrasilerde ve önemli yönetim biçimlerinde hep insan merkeze alınmalı. Yani insan en değerli varlıktır. İnsan onuru, özellikle insan onuru ve insan hakları, insanın özgürlükleri çok önemlidir. Eğer bir toplumda insana ve insani değerlere <clears throat> önem verilmiyorsa o toplumda toplumsal uzlaşmayı, toplumsal barışı sağlamak oldukça zor ve imkansızdır. Şimdi işte demokrasinin gelişmemesinin önemli sebeplerinden bir tanesi toplumumuzun önemli bir kesiminde eleştiri kültürünün, öz eleştiri kültürünün ve uzlaşma kültürünün, hoşgörü kültürünün tam manasıyla gelişmemiş olmasıdır. Elbette bu manada gelişmiş birçok insanımız var. Yani bir genelleme yapmak kesinlikle yanlış. Ama bizim şöyle bir baktığımızda özellikle siyasetçiler çok kolay insanları yaftalıyorlar. Mesela çok kolaylıkla diğer insanlara, karşı görüşteki insanlara veya karşı partideki insanları hemen işte hain, terörist, vatan haini, terörist gibi yaftalıyorlar. Halbuki bunlar çok önemli ithamlar. Yani bir nevi yargının işine müdahale etmiş oluyoruz. Eğer bir insan hainse onunla ilgili bilgi ve belgeleriniz varsa veya bir insan teröristse onunla ilgili elinizde bilgi ve belgeler varsa bunu yargıya ulaştırırsınız. Yani böyle insanlara, topluma veya karşı görüşlere kolaylıkla hain, terörist demek son derece yanlış. Burada bunu özellikle siyasi partiler yapıyor dedim. Bakın biz bütün siyasi partilere aynı mesafedeyiz. Hem anayasamıza göre hem de demokrasiye göre. Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Her siyasi parti değerlidir. Her siyasi parti önemlidir. Şimdi burada bir siyasi partiyi ayırıp o iyidir, öbürü kötüdür demek ve işte bu konuda bir ötekileştirmeye girmek bu toplumun uzlaşma kültürünü ortadan kaldırıyor ve toplum uzlaşamadığı için bir ötekileştirme ve ayrımcılık meydana geldiği için demokrasimiz de gelişmiyor. Demek ki demokrasinin gelişmesi için, yani demokrasiye hazır olabilmemizi, geçebilmemiz için birey ve toplum olarak buna hazırlanmamız lazım. Öncelikle insan hak ve özgürlükleri konusunda ve insan onuru konusunda şunu söyleyeyim. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde Türkiye ilk katılımda hemen imzalamış bir devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti milleti olarak. İnsan haklarının birinci maddesi insanlık onurudur. Yani hepimizin ilk görevi başta kendi onurumuz olmak üzere bütün insanların onurlarını korumak ve onlara saygılı olmak durumundayız. Diğer 30 maddeyi burada uzun uzun anlatacak değilim. Şimdi özgürlükler meselesi. Özgürlük insanı insan yapan değerlerden bir tanesidir. Yani özgür olmayan bir insan hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey üretemez. Yani çünkü özgür olmayan insanın kafasında, arkasında sürekli endişeler, korkular vardır. Korkuyla yaşayan, endişelerle yaşayan bir insan ne bilim yapabilir, ne ilim yapabilir, ne de bir insanlık için bir faaliyette bulunabilir. Onun için özgürlük çok önemli. Özgürlüğün yanında işte biraz önce söylediğim eleştiri kültürü, efendim daha daha önemlisi uzlaşma kültürü çok önemli. Yani neyi paylaşamıyoruz? Niye kavga ediyoruz? Elbette ki herkes farklıdır. Bakın Cenab-ı Hak bile insanı yaratırken çok farklı yaratmış. Hepimizin iki gözü, bir burnu, iki işte bir ağzı, saçı, başı varken milyarlarca insan, hatta ölenler dahil milyarlarca insan birbirine benzemiyor. Düşünceler, inançlar, hayata bakışlar da aynı şekildedir. Bu sebeple insanların hayat ve yaşam konusunda işte tercihlerine saygılı olmak zorundayız. Yani insana saygı duymayan, yani bakın sevgi mecbur değil diyorum. Sevebilmek, sevmek çok önemli bir şey. Ama karşı insanlara, farklı düşünenlere, farklı inananlara saygı duymaya mecburuz. Değerli dostlar, değerli konuklar, işte burada ben şuna çok dikkat ediyorum. Hemen çok kolay yaftalıyoruz dedim. Biz herhangi bir siyasi partiye karşı değiliz, muhalefet değiliz, iktidar yanlısı değiliz. Böyle bir şey yok. Ülkemizin bir numaralı meselesi demokrasi diyoruz. Bakın demokrasi konusunda çok çok gerilerdeyiz. Yani yapılan bütün araştırmalarda, hem bilimsel araştırmalara baktığımız zaman Türk demokrasisi işte 167 ülke arasında 104. sırada. Çok gerilerde, demokrasimizi geliştiremedik.
Yine bakıyoruz, demokrasi gelişmiş ülkeler gelişmiş ülkeler olabiliyor. Yani demokrasi standardı, demokrasi normu yüksek olan ülkeler gelişmiş oluyor. Türkiye bir türlü evrensel normlarda bir demokrasiye ulaşamadı. Bu sebeple de gelişmiş bir ülke olamadı. Yakında 100. yıl dönümü devletimizin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluşunun 100. yıl dönümünü kutlayacağız. Halen gelişmekte olan bir ülkeyiz. Bizden çok sonra kurulan, bizden çok sonra yola çıkan birçok milletler, birçok devletler maalesef gelişmiş ülke oldu ama biz gelişmiş ülke olamadık. Özellikle bakın bu son 20 yılda tek başına bir iktidar vardı. Çok güçlü bir iktidardı. Yani mecliste çok ağır gücü vardı. Çok büyük halk desteği vardı ama demokrasimizi geliştiremedi. Demokrasimizi geliştirseydi, yani demokrasi üzerinde ağırlıkla dursaydı, bugün Türkiye gerçekten gelişmiş bir ülke olması için önünde hiçbir engel yoktu. Bunları ileriki programlarda uzun uzun anlatacağız. Burada özellikle ifade etmek istediğim, birey olarak biraz empati yapmalıyız. Bu ayrımcılık şeylerinden çok vazgeçmeliyiz. Türkiye'de de yasak. Biliyorsunuz discrimination deniliyor işte Batılılar discrimination, ayrımcılık en önemli suç halinde, her yerde suçtur ayrımcılık. Ama ben şöyle dikkatle baktığım zaman, siz de yani tarafsız bir gözle baktığınız zaman ayrımcılığı çok fazla yaşayan bir toplumuz. Hemen siyasi görüşler yüzünden ayrılıyoruz. Dini görüşler yüzünden ayrılıyoruz. İşte ırki, etnik şeyler yüzünden ayrılıyoruz. Hatta bölge işte yok Karadenizli, yok Doğulu, yok Batılı, yok Egeli, yok hatta okullar noktasında bile şu siyasallı, şu teknik üniversiteli, şu ODTÜ'lü, şu bulu diye ayrımcılık yapıyoruz. Bu ayrımcılık çok kötü bir şey. Yani ayrımcılığın esas şeyi nedir? Adaletsizliktir. Yani adalete uymamamaktır. Halbuki bizim kültürümüzde mesela inanç sistemimizde, İslam'da da adalet en önemli unsurdur. Birçok ayet var. Birçok ayetlerde Allah bize adaletten ayrılmamamızı, anamızın, babamızın, kendimizin, özbenliğimizin, kendi özbenliğimizin aleyhinde dahi olsa adaletten ayrılmamamız gerektiğiyle ilgili birçok ayetler var. Ve İslam'da da bu var. Hoşgörü, sevgi, insanın değerli olduğu, hatta birçok İslam düşünürlerine göre, İslam aydınlarına göre diyelim, insan eşrefi mahluk olarak tanımlanıyor. Yani Müslüman olmuş veya başka inançtan olmuş, başka etnik gruptan olmuş şey değil. İnsan yani yaratılmışların en şereflisi olarak değerlendiriliyor. Ama biz bunlardan kopuyoruz. Bu sebeple özellikle burada siyasi partilerimizi uyarmak istiyorum. Farklı düşünüyorlar, farklı inanıyorlar diye insanlara ayrım yapmayalım. Bunu çok önemsiyorum. Yani bu meseleyi çözmemiz lazım. Birey ve toplum olarak demokrasiye hazır olmamız, insanı öne almamız, insani değerleri öne almamız ve hoşgörü, eleştiri ve uzlaşma kültürünü geliştirmemiz gerekiyor diyorum. Böyle bu yaz gününde böyle bir kısa programla sizlerle beraber olmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek programlarda buluşmak üzere. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah hep beraber çalışıp ülkemizi evrensel normlarda bir demokrasiye kavuşturacağız. Mutlu, huzur içerisinde yaşayan insanların huzur içinde yaşadığı bir ülke durumuna geleceğiz diye düşünüyorum. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın değerli seyirciler.